Ayık Kafa Podcast'te tekrardan hoş geldiniz. Bu hafta Doktor Sandra Kaufmann ile yaşlanma biliminin derinliklerine inen çılgın bir program gerçekleştirdik. Harika ve normalinden uzun olan bu sohbeti iki bölüme ayırmak zorunda kaldık. İşte birinci bölümde öğrenecekleriniz, sayısız ayrıntı arasında kaybolmak yerine Doktor Kaufmann yaşlanmayı yedi ilke adını verdiği net bir çerçeveyle açıklıyor. Bu ilkeler hücresel yaşlanmanın karmaşık sürecini yönetilebilir kategorilere ayırmış. İlk olarak D N A'nın bilgi sistemlerini inceliyoruz. Epigenetik değişiklikler, D N A hasarı ve telomeraz kısalması gibi etkenlerin genetik yapımızı nasıl etkilediğini ele alacağız. Ardından hücresel enerjiye ve mitokondrinin kritik rolüne geçeceğiz. Zamanla azalan verimliliğini ve serbest radikallerin etkisinden bahsedeceğiz. Sonra sırada hücresel yolaklar var. A M P K, sirtuinler ve mTOR gibi yaşlanmayı hızlandıran ya da yavaşlatan ana yolakların hücre kaderini nasıl belirlediğini öğreneceğiz. Yaşlanmanın temel süreçlerini merak ediyorsanız bu bölümü dinleyerek hücresel düzeyde neden yaşlandığımıza dair sağlam bir temel edinebilir, ayrıca her kategori için takviye önerilerini öğrenebilirsiniz. Hatta uyku sorununuzun çözümünün sırrı bile bu bölümde.